Bodrum'da hava sıcaklığının artması ile tatilciler ve turistler bol bol güneşlendi, su sporu yaptı. Hava sıcaklığı 29 dereceye kadar ulaşırken deniz suyu sıcaklığının ise 20 derece ölçüldüğü Bodrum'da tatilciler ve turistler Gümbet, Kumbahçe, Paşa Tarlası ve Bitez plajlarına akın etti. Bol bol güneşlenen turistler serinlemek için su sporları yaptı ve saatlerce denizden çıkmadı. Bazıları sıcak havanın etkisiyle şezlonglarda uyuyakaldı.
Hayırlı Ramazanlar güzel oğlum. Allah
Hollanda, İngiliz, Kazak ve Türkmen turistler soluğu denizde aldı. Kazakistan'ın Alma-Ata kentinden gelen fizik öğretmeni 34 yaşındaki Guliyeva Rostok, hemen her yıl tatilimizi Bodrum'da geçiririz. Bu yıl 2 ay erken geldik ama Bodrum'un havası çok güzel. Biraz daha serin olmasını beklerken sıcak hava ile karşılaştık, çok memnunuz dedi. Bodrum'da önümüzdeki bir hafta boyunca hava sıcaklığının 28-29, deniz suyu sıcaklığının ise 20-21 derece arasında olması bekleniyor.
yardım et yavrum. Hayırlı Ramazanlar güzel.